Evet. Şimdi teşkilatlanma özgürlüğü diyoruz, dernekleşme, partileşme özgürlüğü diyoruz bugünlerde. HDP'nin bile kapatılmamasını savunanların olduğu, yani PKK'ya direkt destek veren bir partinin bile kapatılmaması gerektiği, milletvekillerinin PKK'lı teröristlerle kucak kucağa fotoğrafları çıktığı bir dönemde o partinin bile kapatılmaması gerektiğini söyleyenler var. Ama 28 Şubat sürecinde 1998'de Refah Partisi Ocak ayında kapatılıyor. 1999 18 Nisan seçimlerinden hemen sonra Mayıs ayında milletvekili yemini için Merve Kavakçı meclise başörtülü geldi diye Fazilet Partisi hakkında da 1,5 yıl sonra kapatma davası açılıyor ve gene bir yıl sonrasında Fazilet Partisi de kapatılıyor. Ardı ardına partiler kapatılıyor ki Refah Partisi'nin aldığı oy oranı %21, birinci çıkmış. TBMM'deki en büyük parti kapatılıyor. Arkasından Fazilet Partisi %15 oy almış. %15 oy almış bir parti hemen 2 sene sonra tekrar o da kapatılıyor. Böyle bir dönem. Bitiyor mu bu? Bitmiyor. 2008 yılında da yine AK Parti tek başına iktidarda %49 oy almış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birinci parti, ona karşı da kapatma davası açılıyor. O kapatma davasını hazırlayan CHP'ydi diyorum. İşkembeden sallamıyoruz. CHP nasıl hazırlamıştı o kapatma davasını? Şöyle hazırlamıştı. AK Parti ile MHP bir anayasa değişikliği noktasında 2008 yılının başında bir araya geliyorlar ve diyorlar ki bu başörtü yasağını kaldırmamız için bir anayasa değişikliği yapmamız lazım. Bir özgürlük ortamı sağlamamız lazım. Ne yapalım? İşte kılık kıyafetle ilgili herhangi bir engelleme getirilemez öğrencilere diye bir madde yazalım. Yazıyorlar. Arkasından da hatta işte ayrımcılık yapılamaz diye daha böyle alttan bir düzenleme yapıyorlar. Açıkça da başörtü serbesttir diye bir ifade de yok. Hemen arkasından AK Parti'nin ve MHP'nin birlikte 411 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirdiği ki o tarihte 550 milletvekili var. 550 milletvekilinden 411'i bu kanun değişikliğine oy veriyorlar. Anayasa değişikliğine. Olumlu oy veriyorlar. Hemen arkasından CHP Genel Başkanı şu an Kemal Kılıçdaroğlu da o tarihte CHP milletvekili, Genel Başkanları Deniz Baykal o tarihte gidiyorlar Anayasa Mahkemesi'ne. Bu düzenleme laikliğe aykırıdır.
Bu düzenlemeyi iptal etmeniz lazım Anayasa Mahkemesi olarak diyor. Ve Anayasa Mahkemesi onu alıyor, iptal ediyor. Diyorlar ki bu ülkede başörtü serbest bırakılamaz. Laikliğe aykırı olan başörtü üniversitelerde serbest olamaz kararı çıkıyor. Ve onunla eş zamanlı olarak bu değişikliği yapan AK Parti kapatılmaya mahkumdur diye Yargıtay Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya iddianamesini hazırlıyor. Ya Anayasa Mahkemesi'ne veriliyor o iddianame. CHP hazırlıyor. Anayasaya aykırı bir değişiklik yapılmıştır diyor. Yani meclis, milli irade diyorsunuz. 550 kişiden, milletvekilinden 411'i diyor ki milletin iradesi bu yönde diyor. CHP diyor ki hayır, bizim yönümüzde milletin iradesi. Sen kaç kişisin? 130 kişisin, 150-170 kişisin. Bizim azınlıkta olduğumuza bakmayın, biz bu devletin sahibiyiz diyorlar. Eğer siz bizim dediğimizi yapmazsanız biz gider Anayasa Mahkemesi'nden bizim dediğimizi yaptırtırırız diyorlar. Gerçekten anayasa değişikliğini iptal ettiriyorlar. Arkasından da AK Parti'yi hazine yardımından kesecek şekilde, çok önemli değil hazine yardımından kesilmesi. Bana sorarsanız hazine yardımı bütün partilere kesilsin ama önemli olan kapatma davasına muhatap olmak ve o kapatma davasında bir üye daha AK Parti aleyhine oy kullanmış olsaydı AK Parti diye bir parti şu an yoktu. Şimdi bu süreçten geçtiğimiz ve Kemal Kılıçdaroğlu da o iptal davasında imzası olmasına rağmen bugün gelip de <laughs> Karar Gazetesi'nde var, güle güle bir hal oluyorum.
Mağdurum diyor.
Yani
28 Şubat'ın mağduruyum diyor.
hem 28 Şubat'ın mağduruyum diyor. Bir, 28 Şubat mağduru başörtülü kadınları almış karşısına. Ben de sizin gibi bir 28 Şubat mağduruyum diyor. Bir, peki o Anayasa Mahkemesi'ne gidip başörtü yasak olmalıdır diyen Kemal Kılıçdaroğlu kim diye ben de soruyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikizi olmasın acaba diyorum. Bunlar ikiz, üçüz vesaire de bir CHP milletvekili var, Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor, başörtü yasak olsun diyor. Bir başka Kemal Kılıçdaroğlu daha var. O da şimdi ben de 28 Şubat'ın mağduruyum diyor. Böyle ikizler, üçüzler mi var, farklı farklı kişiler var da biz mi yanılıyoruz diye ben de hayretime sebep oluyor. Ama ifade şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun, sizin belirttiğiniz yönü tabii önemli. 28 Şubat mağduruyum demesi önemli. Bir yalanı tekrarlaması önemli. Bir de kendisi başörtünün yasaklanması noktasında tahrikte bulunan bir kişi olarak, bir siyasetçi olarak aslında sizlerden helalleşme talebinde bulunuyorum demesi gerekirken helalleşiyorum diyor. Ya sen ne yaptın da mağdur musun, nesin, ne oldun da helalleşiyorsun?
Lütfediyor.
Hakkı yenilen Kişi helalleşmek istiyorum, evet ben de hakkımı helal ediyorum diyebilir. Ama zalim olan helalleşiyorum. Zaten yemişsin hakkını, karşındakini ezmişsin, sömürmüşsün, kafasına balyozla vurmuşsun.
Ama işte bilinçaltında hala şey var.
Hala hala o var tabii.
Yani o 28 Şubat var. Hadi tamam kerhen lütfen ben sizinle helalleşiyorum.
Kerhen yapıyoruz. Biz sizin kafanıza tekrar balyozla vurmasını gayet iyi biliriz. Şimdi ne yaparsınız? Tayyip Erdoğan'ı deviremiyoruz. Deviremediğimiz için şu an mecburen size şirinlik yapıyoruz, maskaralık yapıyoruz. Ama eğer bir seçimden biz başarıyla çıkacak olursak o zaman siz görürsünüz helalleşmeyi dercesine o bilinç altındaki her şeyi biz veririz, biz yaparız. Biz verirsek siz hak sahibi olursunuz. Biz vermezsek sizin hakkınız, hukukunuz diye bir şey yoktur mantığını ele vermiş oluyor. Ve
Yani taraf olduğunu da ortaya koyuyor aslında. Yani ben şimdi şöyle düşünün. Kimler helalleşir? Mağdurla karşı taraftaki kişi helalleşir. Yani iki olayın iki tarafı.
o noktada çok fazla CHP Genel Başkanı'nın şeyi yok zaten. Biz yaptık diyor. Biz bazı hatalar yaptık diyor. Dolayısıyla kendi yaptıklarını kabul ediyor. Ama şu doğru bir şey değil. Ben tek başıma kendi gücümle, kendi kaba kuvvetimle birisine bir omuz atıyorum. Ondan sonra aradan 3 ay 5 ay geçiyor. Diyorum ki ben helalleşiyorum seninle. Ya ben helalleşiyorum değil, helalleşmek istiyorum seninle derim. Ya yanlış yapmıştım ben. Kaba kuvvet kullanmıştım. Dolayısıyla şu an geldiğimiz noktada ben bunu bir öz eleştiriye tabi tuttum ve şimdi senden hakkını yediğim kişiden bir helallik istiyorum derim. Ama ne diyor omuz atan? Tabii omuz atma çok hafif kalıyor başörtü yasağı konusunda ama basitleştirmeye çalışıyoruz. Omuz atan kişi geliyor, omuz attığı kişiye diyor ki helalleşiyorum sana, helalleşme bari.
Abi şeyi de var.
Yani burada çok net bir o sulta kafası, zalim kafası da kendisini ele veriyor.
Şimdi